Sana çok yalan söylemiş olabilirim Ali. Ama tek bir gerçek var. Seni gerçekten sevdim. Hayatımda hiç kimseyi, hiçbir şeyi sevmediğim kadar çok sevdim hem de. Hiç affetmeyeceğini, beni bir daha hiç sevmeyeceğini bilmeme rağmen seni sevmekten de, özlemekten de tek bir gün bile vazgeçmedim.
Ben de seni çok özlüyorum. Ama özlediğim kadın sen değilsin İdil. Sevdiğim kadın meğer hiç yokmuş. Hiç olmamış. Ben pervane misali ateşin yalancı ışığına kandım. Sonunda da yandım, kül oldum.
Bazen en sevdiklerimiz en derin yaralarımızı açar. Çünkü onları en savunmasız yerimize, kalbimize koymuşuzdur.